Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Beyblade Burst GT serisinden Imperial Dragon'un kutu açılımını yapacağız. Video geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi kutu açılımına geçiyorum. Beyblade'imizin kutusu bu şekilde, gayet büyük bir kutu. Imperial Dragon burada. İsmi yazılmış. Ignition performans ucu ve Dragon bahsedilmiş. Ignition'dı galiba, böyle bütün bir performans ucu. Burada Dante var, Drum Koryu. Japonca yazılar, Beyblade Burst GT. Burada sisteminden bahsedilmiş. B154 kodlu burada bir desen var. GT, burada da GT sisteminden bahsedilmiş. Kutunun arkasında burada Dragon'u görüyoruz. Performans ucunu burada bıçaklardan dışarı çıkabildiğinden bahsedilmiş. Genel olarak bu şekilde. Yan tarafı bu şekilde. Böyle bir kutu. Şimdi kutumuzu hızlı şekilde açıyoruz. Evet, kutuyu açtım arkadaşlar. Şöyle önce içinden bir adet fırlatıcı çıkacak. Evet, fırlatıcı içinde bu şekilde bir right left spin fırlatıcımız. Hemen içinde de Beyblade'imiz var. Parçaları bu şekilde arkadaşlar. Parçalarının böyle olduğunu ben biliyordum zaten. Ignition performans ucu şeyde olarak yok. Gördüğünüz gibi parçaları şimdi açıyorum. Şuradan bir yerden açacağım. Ignition performans ucu gelmediği için özür diliyorum arkadaşlar. Öyle tanıtmak isterdim fakat parçaları böyleydi. Ben de bu şekilde almak zorunda kaldım. Evet, gördüğünüz gibi çıkartmaları. Şöyle ayırayım hemen. Şöyle açıyorum. Bastırmam mı lazım, çevirmem mi? Bir şey yapmam lazım ayırmak için. Büyük ihtimal bastırmam lazım ama şimdi onu yapamadım. Şurada gördüğünüz gibi bakın, burada kanatları var. Bu şekilde kanatları sahip. Dragon. Şöyle. Gördüğünüz üzere iki tane esnek kanat var. Bunlar da kilitlendiği zaman sanırım kilitlenebiliyordu savaş esnasında. Bu diski arkadaşlar. Bu böyle hafiften bir esnekliğe sahip. Gördüğünüz gibi dönebiliyor. Diskin adını unuttum ama kusura bakmayın. Bu metal, charge metal miydi, öyle bir şey. Gördüğünüz gibi burada bir metal var. Burası plastik. Gayet ağır bir performans ucu. Bu da böyle dönebiliyor dedik. Bu çipini de bir ara ben ayıracağım gene. Şimdi parçalarını birleştiriyorum.
Ters çeviriyoruz. Bu şekilde bastırdık ve bir kere çevirdik. Gördüğünüz gibi Imperial Dragon zaten yani ucu şey gibi Ignition performans ucunu andıran bir performans ucu. Şöyle de bu büyük bayağı şöyle koydum. Gördüğünüz gibi Dragon böyle. Kanatları böyle. Burada bir başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bu dönüyor. Herhangi bir şey yok sanırım. Çıkartmaları var. Evet. Çıkartmaları gördüğünüz üzere burada. Kanatlarında başka bir şey yok şu anda. Herhangi bir özelliği sanırım. Evet. Şurada bir kilitlendi az önce bakın. Az önce bir kilitlendi. Böyle iki tane esnek kanadı var yani. Bu şekilde bir Beyblade. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir ama şöyle öncelikle bir test atışı yapayım. Evet, şu anda dönüyor ama siz <laughs> göremiyorsunuz. Bu şekilde Imperial Dragon. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.